Lagina Hekate Tapınağı, Türkiye'nin Muğla ili Yatağan ilçesinde yer alan antik dünyanın önemli dini merkezlerinden biridir. Bu tapınak, Yunan mitolojisinde yeraltı dünyasının, büyünün ve yolların tanrıçası Hekate'ye adanmıştır. Lagina, aynı zamanda Antik Karya bölgesinin önemli kült merkezlerinden biri olarak bilinir. Tapınak, milattan sonra 2. yüzyılda Helenistik dönemde inşa edilmiştir. Strabon gibi antik tarihçiler, Lagina'nın özellikle dini törenler ve Hekate'ye adanan ritüeller için önemli bir merkez olduğunu yazmıştır. Tapınak, Antik Karya'nın Stratonikeia kentine bağlıydı ve bu iki yer arasında düzenli tören alayları düzenlenirdi. Lagina'daki Hekate kültü, antik dünyada benzersizdi. Burada Hekate'ye hem bir tanrıça hem de bir koruyucu olarak tapınılırdı. Bu özellik, tapınağın hem dinsel hem de toplumsal açıdan büyük bir öneme sahip olduğunu gösterir. Tanrıça Hekate. Antik Yunan mitolojisinde büyü, ay ve yolların tanrıçası olarak bilinir. Lagina, Hekate kültünün en önemli tapınaklarından biridir. Stratonikeia bağlantısı. Lagina, Antik Karya'nın önemli şehirlerinden biri olan Stratonikeia ile bağlantılıdır ve her iki şehir arasında dini tören alayları düzenlenirdi. Bugün Lagina, Hekate Tapınağı, arkeolojik kazıları, tarihi atmosferi ve büyüleyici hikayesiyle turistlerin ilgisini çeken bir yer haline gelmiştir. Muğla'ya gelen ziyaretçiler, tapınağın kalıntılarını görerek tarihe bir yolculuk yapma fırsatı bulabilir.